Hemen şuradan başlayalım. Bir Yargıtay Anayasa Mahkemesi krizi yaşıyoruz. Bir yandan da Hazine Maliye Bakanı göreve geldiğinden beri dünyayı turlamaya devam ediyor. Tabii ki Körfez ülkelerine 4 defa gitti. Bu krizin ardından adaletin sağlanmadığı, ki ekonomistler bunu sık sık dile getiriyorlar ya, yani güven oluşması gerekiyor, adaletin olması gerekiyor yatırımcının biraz da gelebilmesi için. Bu krizin ardından yatırımcının gelme ihtimali daha da düşmüş olabilir mi?
Epeyce düştü tabii. Çünkü bir defa yatırımcı neye gelir? Güven ortamına gelir. Yani güven olacak. Güven ortamını sağlayan şey de aslına bakarsanız hukuk, adalet, yargının, yani bağımsız bir yargının varlığı. Eğer bu yoksa siz cesaret edemezsiniz. Başka bir ülkeye gideceksiniz. Üstelik kendi ülkenizde sorunlar yaşayabilirsiniz ama sonuçta bu ülkede yaşıyorsunuz. Buradan gitmeniz bir fırsatını bulursanız gidersiniz yatırımcı olarak daha uygun bir yere. Ama biz burada tam tersine yabancı yatırımcıyı çekiyoruz. Yani yabancı yatırımcı ülkeye gelecek ki bizim bir defa dövize talebimiz çok fazla, döviz açığımız çok fazla. Bu açığı kapatabilelim. Aksi halde ne oluyor? Döviz artışları yaşanıyor. Şimdi bir futbol maçı düşünün. Baştan diyorsunuz ki işte şu şu kurallar var ve bu kuralları sağlayacak da bir hakemimiz var. Sonra bir bakıyorsunuz başka bir hakemle karşınıza çıkılıp verilebiliyor. Bir başka hakemin dediği mi olacak, öbür hakemin dediği mi olacak? Bir anda şaşırıp kalırsınız. Yani paranızı getireceksiniz bu ülkeye. Şöyle bir şey söyleniyor işte yabancı yatırımcı kesinlikle gelmez. Ben tam olarak aslına bakarsanız yabancı yatırımcı gelmez diyemem ama şöyle olur, pahalıya gelir. Yani normal şartlarda, daha uygun şartlarda gelebilecekken siz çok daha fazla bedel ödemek zorunda kalırsınız. Niye kalırsınız? Çünkü borç, sizin paranız bir defa rezerv bir para değil. Sizin paranız mutlaka öyle ya da böyle dövizle işlem yapmanız gereken bir ülkede yaşıyorsunuz. Her işinizi, yabancı borçlanmayı. Örneğin Avrupa Birliği veya Amerika Birleşik Devletleri kendi para birimiyle borçlanabiliyor. Ama siz dış borcunuzu ödeyebilmek için dış borç bulmanız lazım. Çevirmeniz lazım yani. Bunu çevirebilmek için de o paranın size gelmesi lazım. Yabancı yatırımcı dediğimiz yatırımcı, iki türlü yatırımcı var bizim hani en çok üzerinde konuştuğumuz. Bir tanesi işte doğrudan yatırımcı dediğimiz, doğrudan buraya gelip fabrika kuran, istihdam sağlayan yatırımcılar. Bunlar tabii ki çok daha fazla hukuki süreçleri çok daha fazla hassasiyetle bakarlar. Bir de sıcak para diye ifade edilen çok hızlı bir şekilde gelip parasını, dövizini bozdurup burada iç borçlanma senetlerine yatıran ya da hisse senetlerine yatırıp daha sonra da kar elde edip tekrar dövize dönüp yurt dışına giden yatırımcılar var. Şimdi bu yatırımcılardan Her ikisi de aslına bakarsanız öyle ya da böyle hukuka bakmak durumunda. Yani başka bir şeye bakamaz. Çünkü paranızı getirip bir ülkeye koyuyorsunuz. Çıkarken aynı şartların devam ediyor olması lazım ki paranızı tekrar kurtarabilirsiniz. Ve bu paralar genelde, yani yatırımcılar genelde çok hassas davranırlar. Örneğin fonları düşünün şöyle, yabancı fonlar var, sizin ülkenize gelecek. Yabancı fonlar kendi parasını, yani bireysel olarak ben götüreyim, bir riske gireyim ve batayım diyebilecek yerler değil. Bu fonlar örneğin yabancılar, emekli fonları var. Milyonlarca insanın emeklilik birikimini getiriyor Türkiye'de. Örneğin daha yüksek getiri beklentisiyle Türkiye'de yatırıma dönüştürüyor. Yani hazine bonosu alıyor, devlet tahvili alıyor Türkiye'de yabancı parasını bozduruyor. Şimdi bu insanın, bu yatırımcının, fonun o parayı tekrar götürüp fon sahiplerine vermesi gerekiyor. Eğer en ufak bir aksama olursa çok büyük bir zincirleme krizle karşılaşma ihtimali var. Bunu bildiği için riske girebilecek olan fonlar çok yüksek getiriyle getiri talep etmeye başlıyorlar. Neden? Çünkü siz yatırım ortamınız bozdunuz. Kendi ülkeniz, kendi adınıza, yani kendi kendinize yaptınız bunu. Yatırım ortamını bozdunuz. Yatırım ortamını bozduğunuz zaman çok pahalıya mal olan yeni bir borçlanma. Yani mesela işte %10'la gelecekken %15'le geleceğim diyecek. Döviz bazından bahsediyorum, faiz. Risk priminiz yükselecek. Bütün bunları yaşıyor olacağız. Bir de şu yönü var tabii.
Merkez Bankası'nın 11 Ocak 2024'te Amerika'da bu yatırımcı toplantısına başlaması durumunu nasıl değerlendirirsiniz? Yani bunun bir yararı olur mu bu şartlara rağmen?
Yani bakın şöyle bir şey, istediğiniz kadar toplantı düzenleyin, istediğiniz ülkeye para bulmak üzere seferler yapın. Hiç fark etmez. Sonuçta onların geleceği yer burası. Burayı görmek istiyorlar. Siz gittiğiniz zaman ne kadar güzel şeyler söylerseniz söyleyin. Bugün ülkede bir yargıyla ilgili tartışma var, yaşanıyor. Yani bunun ilaveten mesela şunu söyleyeyim. Sadece para garantisinden bahsetmeyeyim. Tapu garantisiyle de ilgili bir risk yaşıyoruz bugünlerde biz aslında. Bilmiyorum ne kadar değerlendiriliyor ama yani biz gazetede çok sık yazmaya çalışıyoruz. Örneğin bu kentsel dönüşümü hızlandırma yasası var. Burada tapu garantisi kalmıyor insanların elinde. Bir de bu yönü var. Yani siz bir yere geldiniz, yatırım yaptınız, fabrika kurdunuz veya bir yer Türkiye'den bir yerden konut aldınız, iş yeri aldınız, gayrimenkul satın aldınız. Şu anda yeni yasaya göre, bu yürürlüğe girmiş olan yasaya göre orası bir anda sizin elinizden çıkıp kentsel rezerv alanına dönüşebilir ve başkaları için büyük bir rant alanına dönüşebilir. Sizi de başka yere gönderebilirler. Şimdi böyle bir risk var mı?
Sistemik olarak var.
Evet.
Siz o zaman gidip Amerika'ya da gidebilirsiniz, Körfez ülkelerine de gidebilirsiniz, her yere gidebilirsiniz ama para bulma konusunda, uygun para bulma konusunda zorlanırsınız. Türkiye hiçbir zaman para bulmada zorlanmaz.
Dolayısıyla bir etkisi olmayacak diyorsunuz çok da fazla.
Yani ben para bulmada zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum ama pahalı para bulmak zorunda kalacağımızı, bunun da maliyet olarak bize yansıyacağını söylüyorum.
Peki.
Hem bütçe yönüyle, ilave vergiler yönüyle yansıma riski çok yüksek. Direkt vatandaşa yansıyacak bir riskten bahsediyoruz aslında.
Peki.